Hazır mısın?
Beyler hoş geldiniz.
Çene çalmaya gelmedik. Kübra nerede?
Yiğit! Yiğit ben buradayım Yiğit!
Vay. Hemen kızı görelim diyorsun yani.
Bak istediğini getirdim. Konuştuğumuz gibi. Kızı ver gidelim.
Savcı bey, bakıyorum da çok hızlısınız. Sen Yiğit'e kanunları öğretene kadar o sana bütün raconları ezberletmiş. Faruk, çıkar bakalım kızı. Hangisinin kollarını atlayacak bir görelim. Ve kader anı.
Tamam geçti. Tamam geçti. Geçti canım.
Emir, Emir. Elif nerede? Dükkanda tek başına kalmış Elif nerede?
Her şey yolunda Kübra.
Savcı bey, siz hanımınızı da alın gidin buradan.
Ne?
Benim iyi de öyle hesabım bitti.
Hey, hey, hayır, hayır, hayır. Bu anlaşmamız böyle değildi. Yiğit de bizimle geliyor. Emir. Bak silah getirdim sana.
Emir, Kübra'yı al git.
Yiğit, Yiğit Allah aşkına Yiğit ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Dediğimi yap.
Ne olur kalma burada ne olur. Yalvarıyorum sana Yiğit. Emir bir şey yap Emir.
İyi de o.
Yiğit ne olur, ne olur Yiğit.
İkisinin yaşaması için ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Yiğit kalamazsın burada. Emir, Emir bir şeyler yap. Öldürse Yiğit Emir. Emir bak izin veremezsin buna. Ya bırak!
Sessiz ol.
Yiğit!
Sessiz ol Kübra.
Yiğit ne olur gel! Emir, Emir ne olur bırakma onu. Emir bırakma ne olur. Yalvarırım bırakma.
Bin arabaya.
Yiğit ne olur.
Bin arabaya Kübra, bin arabaya.
Emir, Emir.
Senin oyun oynamanın tadı kalmadı be Yiğido. Hani sakın beni sağ bırakma diyordun ya. Sanırım tavsiyene uyacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.